Evet, bugün gösterdiğim oyun oynuyoruz. Şu an videoyu izlemediyseniz bundan önceki videoda gösterdiğim oyunu oynayacağım. Ben biliyorsunuz zaten. Ay, ne oldu? Heh. Lan ne oldu? Hayır. Gel buraya. Hadi. Yeah. Gelme sen. Gelme. Yeah. Ananı s**. Sen yürü git. Dombiş. Vurun poposuna. Sen gidemiyorsun. Hayır hayır. Dur dur. Oğlum hem yakaladım, ben kılıca yakalanmadım. Oğlum yürü git. Komutanım tamamdır. Allah seni dövecek. Gel vurun poposuna. Zor.